Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün size son videomun altına yaptığınız yorumlar doğrultusunda bir video hazırlamaya karar verdim ve biraz hazırlık yaptım bunun için size. Öncelikle videonun başında unuttuğum bir şey var. Her videoda unutuyorum bunu. Belki siz de unutuyorsunuzdur. Benim bu hatırlatmayı yapmama gerek vardır belki de. Her videoda videomu beğenmeyi unutmayın diyorum ama çanı açın hiç demiyorum. Onu da bu videonun başında söyleyeyim. Lütfen bildiriminizi, çanınızı açmayı unutmayın ki videoyu yayınladığımda hemen haberdar olabilirsiniz. İkinci bir unutmadan söylemem gereken şey var. O da geçen videonun sonunda zaten bahsetmiştim. Bir Instagram hesabı açmayı düşünüyorum diye. Onu açtım. Sayfamın ismi Senayla K P S S. Eğer takip etmek isteyen olursa oradan da her gün düzenli olarak bilgi paylaşımı yapıyorum. Ve eğer sizden de sorular gelirse onlarla da ilgili yardımcı olmaya çalışırım. Orada daha interaktif olabileceğimizi düşünüyorum. Evet, başta söyleyeceklerim bunlardı. Bunlar dışında da ben geçen videoda size mak- makaleler okumanızı tavsiye etmiştim. Birkaç kişi de makale nereden bulabiliriz, önerebileceğiniz bir yer var mı falan diye yazmıştı. Makale için şöyle bir şey önerebilirim size. Google'ın Google Akademi diye bir hizmeti var ya, bilenleriniz belki vardır. Eğer bilmeyenleriniz varsa da Google Akademi aynı normal kullandığımız Google gibi ama bunun akademik boyutunu hazırlamışlar ve orada çok fazla makale bulmak mümkün. Akademik çalışmaların tutulduğu, muhafaza edildiği ve erişime açılan bir yer yani. Aynı Google mantığını düşünün. Zaten Google'un bir parçası ve hizmeti. Eğer e, bulmak isteyen, hani merak eden varsa oradan bir bakabilirsiniz diye düşündüm. Onu söyleyeyim. Birkaç kişi e, elinde felsefe kitapları vesaire olduğunu, birazcık daha dilinin ağır olan kitapları olduğunu söylemişti. Okumasının faydalı olur mu sizce falan demişlerdi. Ben kesinlikle faydalı olacağını düşünüyorum. Ben kitap okumanın her zaman faydalı olacağını düşünüyorum. Bu sadece paragraf çözümü anlamında değil. Gerçekten okuduğunuz bir matematik sorusunu bile anlamanıza mutlaka etki edecektir. Hem o, hem iletişim, insanlar arasındaki iletişim, hem kendinizi ifade ediş biçiminiz birçok şeyi etkileyecektir. Paragrafta da mutlaka faydası olacağını düşünüyorum ben. Şimdi gelelim asıl konumuza. Yani benim bu videoda asıl bahsetmek istediğim şey denemeler. Çünkü artık siz de son zamanlarınıza geldiniz. Orta öğretim K P S S hazırlanan arkadaşlarıma da selam söylüyorum. Birazcık sitem ettiler onlar, bizden niye hiç bahsetmiyorsunuz diye. Haklılar, kusura bakmasınlar. Ee, onların birazcık daha fazla zamanı varmış. Araştırdım, pek bir bilgim yoktu bu konuda. O yüzden onların da artık hani deneme başlama zamanı gelmiştir. Bence artık son iki ay kesinlikle denemeye yoğunlaşmak gereken bir süreç. Son bir ay zaten artık patır patır denemeleri sıklaştırmak lazım diye düşünüyorum. Şimdi ben daha önceki videolarımdan izlemeyenler varsa bir tane arkadaşım, yani yine YouTube abonelerimden Steve Jobs diye bahsetmiştim zaten. Böyle bir optik form hazırlamış ve bunu bizimle paylaşmıştı. Ben bunları kullandım deneme yaparken. Yan taraflarında böyle belli kısımlar falan da koymuş ve böyle arkalarını yaparsanız dört denemeyi idare edecek kadar optik çıkartmış oluyorsunuz. Eğer kullanmak isteyen olursa bunlardan faydalanabilir. Açıklama kısmına zaten ben bunun linkini bırakacağım. Ayrıca notlarımla ilgili de link soran olmuştu. Aynı linkte notlarım da var. Paylaştığım her şey aynı linkin içinde zaten. Oraya da bir bakabilirsiniz eğer merak eden olursa.
Onun dışında denemelerle ilgili ben böyle e, deneme listesi yapmıştım. Bunlar benim toplamda yaptığım denemeler. İlk denememi ikinci ayın yedisinde yapmıştım. E, o aralar tabii çok daha az yapıyordum. Sonradan sıklaştırdım. O zamandan beri toplamda yanılmıyorsam ben doksan sekiz deneme çözdüm. doksan sekiz diye hatırlıyorum. Aynen doksan sekiz tane deneme çözdüm toplamda. Ee, ve birçok yayını çözdüm. Ama çok fazla böyle ismi bilinmeyen yayınları tercih etmemeye çalıştım. Çünkü zaten daha hmm, kaliteli olan yayınların yeteri kadar fazla denemesini bulmak mümkün. Ben size onların içerisinden en beğendiğim hangileri, hangisinin hangi yönü daha zor ya da daha kolay, bunları bir not aldım ve bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikle ben e, bu sene hazırlanırken çözdüğüm denemeler içerisinde en fazla hangisini beğendiğimi söyleyeyim. Ben yedi iklimin denemelerini gerçekten çok beğendim. iki bin on sekizde de hazırlandım. O zaman da denemeler çözmüştüm ama bence iki bin on sekizden iki bin yirmiye yedi iklim kendini güzel geliştirmiş. Daha kaliteli sorular hazırlamışlar diye düşünüyorum. Hatta burada e, Isparta'da onların dershanesine gittim. Bu Türkiye geneli denemelere de katılmak için ama daha fazla öğrenci almadıklarını söyledikleri için Türkiye geneli denemelere daha fazla oradan devam edememiştim. Ama imkanı olan varsa sizlere de tavsiye ederim. Denemeleri bence gayet kaliteliydi. yedi iklimin sadece Türkiye geneli denemeleri değil, aynı zamanda yedi iklimin bir TÜİK, güncel TÜİK verileriyle hazırlanmış gri böyle yedili bir deneme seti var. Ben onu da gerçekten çok beğendim. Yani bir paket deneme öneri videom vardı. Eğer izlemek isteyenler olursa onu da kartı yukarı bırakırım. Ona da bir göz atabilirsiniz. Onların içinden de, o aldığım denemeler içerisinden de en çok beğendiğim kesinlikle yedi ikliminki olmuştu. Çözmenizi tavsiye ederim. Paket denemelerle Türkiye genel denemeler arasında şöyle bir fark oluyor. Paket denemeler sanki birazcık daha spesifik sorular sorabiliyor. Hani bak bakış açınıza göre daha öğretici de olabiliyor. Hani çok uç sorular yok yedi ikliminkinde. O yüzden ben sevmiştim. Bu arada şu an yorumunu yapacağım bütün denemelerin Türkçelerini tenzih ederek konuşuyorum. Türkçeler kesinlikle artık hani zaten önceki videolarda da söyledim. Hiç o Türkiye geneli denemelerdeki gibi karşıma gelmedi. Gerçek sınavda o denemelerdeki gibi bir şeyle, düzeyle karşılaşmadım. O yüzden Türkçeleri siz göz ardı ederek dinleyin. Diğer branşlardan bahsediyorum ben. yedi iklimi tavsiye ediyorum. Birincisi bu yani. Sonra yargı denemesini tavsiye ediyorum. Yargının da Türkiye genel denemelerini ben burada girdim. Yargının denemeleri P E G M'in denemelerine göre birazcık daha zor oluyor. P E G M'in Türkiye genel denemeleri herkesçe malum, çok bilinen ve hani tavsiye edilen denemeler. Ben de tavsiye ediyorum kesinlikle. Evet, kolay. Gerçekten hani çok kolay değil. Ama hani sınavla kıyasladığım zaman, özellikle bu sınav, bu seneki sınavla kıyasladığım zaman oradaki netlerimden benim hemen hemen bir on beş, yani çok yüksek yaptıklarıma bakacak olursak bir yirmi net falan aşağısı da gelecek gibi görünüyor. O yüzden net bazında bakacak olursak biraz Gerçek sınavla farklı ama sonuç olarak o şeyleri de, bilgileri de, o denemelerdeki bilgileri de öğrenmeden sınavımın böyle geçmesi de mümkün değildi. O yüzden hani bunlar birer basamak diye düşünüyorum. Doğrudan sınavın eşdeğerini bulmaya çalışmak yerine her birinden bir şeyler kapmaya çalışmak daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Dediğim gibi yani Pegem'le birlikte yargıyı da öneriyorum. Ben yargının e, Türkçesini de matematiğini de işte aslında bütün branşlarını diyeyim birazcık daha Pegem'den zor olduğunu düşünüyorum. Ama çok bir fark yok. Birazcık daha zor diyeyim sadece. Ama yargının da bence gerçekten kaliteli olduğunu düşünüyorum ben. Bunlar dışında size Murat denemelerini tavsiye edebilirim. Bence Murat denemeleri bu yayınlardan birazcık daha farklı bir formata sahip. Yani soruların tarzı falan, ben böyle gün gün farklı denemeler yaptığım zaman, farklı yayınları çözdüğüm zaman böyle bir alışmakta zorluk çekiyordum. Ama bunun da olması gerektiğini düşünüyordum. Çünkü e, bazen böyle bir insan bir şeye çok alışırsa hemen bir farklılık onu zorlamaya başlıyor. Yani bir dedim sınavda eğer bir farklı bir formatla karşılaşırsam birden böyle bir afallamayayım. O yüzden böyle gün gün farklı farklı branşları çözmeye çalıştım. Murat bunların içinde mesela bana farklı geliyordu. Sanki birazcık daha zordu Murat. O yüzden e, Murat'ı belki formatı farklı olduğu için ya da gerçekten soruları birazcık daha belirleyici olduğu için zor geldi bana. Çok zor değil kesinlikle. Diğerleriyle kıyaslayarak söylüyorum. Yani böyle ben zor dediğim zaman zor gibi kafanızda bir önyargı oluşmasın. Sadece birbirleriyle kıyaslıyorum. Murat'taki gelen netlerim diğerlerinden birazcık daha düşük olduğu için böyle söylüyorum. Ama bence Murat da çözülmesi faydalı olacak denemelerden biri. Murat'ın Türkiye geneli denemelerini de o yüzden çözmenizi tavsiye edebilirim. Bunların dışında bir de benim hocamın Türkiye geneli denemeleri var. Mesela benim hocamın Türkiye geneli denemelerinde birazcık daha zaman sıkıntısı yaşıyordum ben. Yetişmeyebiliyordu. O yüzden e, benim hocamı aslında e, çözmeye çalışmak şu an bize daha faydalı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü gerçek sınavda da biraz zaman problemi yaşayabiliyor insan. Bunu yaşamayıp işte birazcık daha alışkın olayım derseniz benim hocamı da tercih edebilirsiniz. Benim hocamın bu paket denemelerini ben hiç sevmemiştim. Yani hem kendilerini güncellemedikleri için işte güncel soruları falan güncel değildi. Hem de e, yanlış sorularla da karşılaşmıştım. O yüzden ona karşı çok olumlu bakmıyorum. Altı altın denemesi vardı mesela. Onu çok sevmemiştim. O yüzden onu tavsiye etmiyorum ben şahsen. Denemelerle ilgili söyleyeceklerim, yani yayın olarak ben bunları tavsiye ederim. Bunlar dışında ben Hoca Web'de'nin paket denemesini çözdüm. Uzman Kariyer'in yedili denemesi vardı. Onu çözdüm. Pegem'in sezon finali vardı. Beşli. Onu çözdüm. Efsaneler Karması vardı. Beşli. Onu çözdüm. İşte bu yedi iklim, evet yedi iklimin bu TÜİK verilerine göre hazırlanmış yedili denemesi vardı. Onu çözdüm. Paket deneme olarak da bunlardan çözdüm. Bunların içinden Efsaneler Karması kesinlikle önermiyorum. Yani bunu başta ilk denemesini çözüp yorum yapmıştım ama sonraki denemelerde çok daha sıkıntılı sorular falan vardı. Hatta son denemesini attım onu hiç çözmeden. Onu önermiyorum.
Hoca Web'de güzel ama bu yayınların denemeleri birazcık daha böyle hocaların falan tanırsanız, işte mesela onun Engin Hoca ya anlatan Hoca Web'deki Engin Hoca coğrafyayı kendi tarzında hazırlamış falan. Yani böyle daha çok karakteristik hocalara has sorular var. Derste anlattıklarını direkt orada sormuş falan. Hani hocanın eğer videolarını izlediyseniz onları pekiştirmek açısından denemeleri de çözebilirsiniz. Güzeldi yani. Sezon finali zaten zor. Gerçekten zor denemeler. Sezon finalinde özellikle matematikte zorluyorlardı ve hani zaman yetişmiyordu onda da. E, o yüzden hani zaman belki de bir önümüzdeki sınavda, yani ya orta, orta öğretimde ya da ön lisansta belki de bu sefer matematikte de zaman sıkıntısına sokmaya çalışabilirler. O yüzden biz ona da hazırlıklı olalım. Sezon finalinde çözmek isteyenler çözebilirler. Eğer hani diğer denemelerde ben zaten yüksek yapıyorum, birazcık daha zorlayayım kendimi derseniz onu da tercih edebilirsiniz. Bunlar dışında arkadaşlar benim bir de size tavsiyem, ben hep denemelerimi optik işaretleme yapsam dahi iki saat üzerinden yapıyordum. Yani on dakikayı kendime yasaklıyordum gibi bir şey. Çok hani böyle aşırı gerçekten zaman alan, o onu o an yetiştirme ihtimalim zaten olmayacak denemelerde iki saat on dakika yapıyordum. Mesela sezon finalinde iki saat on dakikayı evet kullanıyordum. Ama onun dışında iki saatte yetiştirmeye çalışıyordum ki gerçek sınavda birazcık daha zaten sünüyor o süreler maalesef ki. En azından onu dengelerim diye düşünüyordum. Eğer siz de yetiştirebiliyorsanız yetiştirmeye çalışmanız faydalı olacaktır diye düşünüyorum. iki saatte denemeyi bitirmeye çalışırsanız bence sizin için güzel bir hareket olur. En azından alışmış olursunuz, hızlanmış olursunuz. İnsan çünkü denemeyi süreye göre ayarlıyorsun. Yani kafana koyduğun süreye göre yayıyorsun. Eğer biraz daha hızlı olayım, biraz daha acele edeyim dersen bu sefer ona göre birazcık daha hızlı çözmeye başlıyorsun. Tabii ki bu yanlış yapmadan çözdüysen anlamlı hızlı çözmek. Ee, o yüzden bu açıdan da birazcık kendinizi hızlandırmaya çalışmanızı tavsiye ederim. Sonra denemelerle ilgili bir de deneme analizlerinden bahsedeyim. Eğer önceki videolarımı izlemediyseniz deneme analizi gerçekten çok önemli. Artık şu saatten sonra konularını zaten bitirmiş olan arkadaşlar ufak ufak tekrarlar mutlaka devam etsin. Çünkü tekrarları bıraktığın zaman denemelerde yanlışların arttığını, netlerin düştüğünü falan görüyorsun. İnsanın morali bozuluyor ama bunu e, tamamen tekrara bağlayın. Tekrarı bırakmamak lazım. Arkadan onu e, rölantide devam etmesi lazım yani onun. Bir de mutlaka denemenin analizini düzgün yapmak lazım. Yani sen orada soruyu eğer yapamadıysan niye yapamadığını mutlaka tespit etmen lazım. Ve ben böyle küçük kağıtlara yanlışlarımı yazıyordum. Ondan sonra da zaten sınavın son bir hafta çok yoğun bir şekilde o yanlışlarıma çalışmıştım. Öncesinde de okumuştum ama oradan artık yanlışlarımı öğrenecek şekilde çalışmıştım. Bu çok önemli oluyor. Eksiklerin yoksa başka türlü tamamlamak gerçekten zor. O yüzden deneme analizlerine de dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi denemelerle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Ee, siz daha farklı bir şeyler sormak isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Benim aklıma gelenler bunlar. Bu arada şunu da merak ederseniz şöyle bir göstereyim. Yani son ne zaman bu sekizinci ayın on altısından sonraki denemeler. Burada farklı şeyler var, yayınlar var. Oradaki netlerim. Bunlar artık işte paket denemelerde birazcık daha farklı oluyordu. Bu arada en düşük netim ve en yüksek netimi de söyleyeyim. Onu da merak edenler oluyor.
En düşük seksen beş net yaptım başladığımdan beri. En yüksek de yüz on iki yetmiş beş yapmışım Pegem on birden. yüz on iki yetmiş beş, yüz on bir, yüz dokuz, yüz yedi, işte yüz beş, genellikle yüz beş civarı oluyordu son zamanlarda. Yani denemelerim öyle devam ediyordu. Bu dediğim gibi seksen beş olan da var. doksan dokuz doksan dokuz diye de bir süre gitti. doksan ikiye de düştü bir ara. Ama son zamanlarda artık hedefimiz olan netlere ulaşmakta yarar var. İnşallah hepiniz hedefiniz olan netleri görebilirsiniz en kısa zamanda. Şimdi denemelerle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bir de e, en beğendiğin kaynaklar hangisi diye birisi yorum atmıştı. Onlar da şöyle hemen hızlıca onları da söyleyeyim. Ben tarihten en çok tarihin pusulasını soru bankası olarak beğenmiştim. Coğrafyadan yargının siyah kaplı bir e, soru bankası var. Anıl Hoca olması gerekiyor yazarı da. Anıl Hoca'nın soru bankasını bence çok güzel hazırlamış. Gerçekten onu da çok sevmiştim. Vatandaşlıktan çok bir seçenek yok zaten. Emrah Vahap Hoca'yı önerebilirim. Matematikte de benim hocamın ve Pegem'in soru bankalarını çözmüştüm ben ve e, seviyordum. Beğenmiştim yani. Kaliteliydi bence. Branş denemesi olarak da ben Yargı'nın branş denemesi setini çözdüm. Yargı'nın branş denemesi seti birazcık daha diğer yayınlara göre birazcık daha zor ama bence gerçekten kaliteli. Özellikle çözümleri çok çok güzel hazırlanmış bir branş denemesi seti diye düşünüyorum. Tavsiye edebilirim. Özellikle son bir ayda mesela günlük birer tane çözebilirsiniz. Umarım tavsiyeler sizin için faydalı olmuştur. Şimdi ben bu videoyu burada kapatayım. Size buradan, gerçi size de galiba ucu görünüyormuş ama böyle ALES sorularından matematikten artık anlatmaya başlayayım diye düşündüm. Az sonra onun videosunu çekmeye başlayacağım. Bir giriş yapalım bakalım matematiğe. Bismillah diyelim. Umarım sizin için faydalı olur. Şimdi bu videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı da unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin. Allah zihin açıklığı versin. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.